Merhaba dostlarım, hepinize iyi günler. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay firmamıza kattığımız bir yenilikle alakalı olacak. Şimdi dostlarım, şu vakte kadar e-ticaret sitelerinden alışveriş yapabiliyordunuz ya da e, komisyon tarzı şeyler ödemeden elden I B A N'a havale şeklinde alışveriş yapabiliyordunuz. Bu şekilde yardımcı oluyorduk arkadaşlar. Artık ee, yine tabii ki isteyen olursa aynı şekilde devam edebileceğimiz gibi arkadaşlar web sitemizi düzenledik. Y S N sounds nokta com olarak ee, firmamızda yer alan ürünlerin neredeyse hepsini ekledik. Tabii eklemediklerimiz var da, özellikle pandizot grubu ve aksesuar grubundan da ekleyeceğimiz çok ürün var. Ee, ama genel itibariyle birçok ürünü ekledik. Ee, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar artık web sitemiz üzerinden ister kredi kartıyla ister banka kartıyla tek çekim ya da taksitli olarak alışveriş yapmanız mümkün. Yapmanız işlem, yapmanız gereken işlem oldukça basit. Ee, alacağınız ürünü sepete ekle butonuna tıkladığınızda ürün sepetinize eklenmiş olur. Sepetinizi görüntüleyeceksiniz. Yani aynı şekilde mobil uyumludur arkadaşlar web sitemiz. Yani telefonunuz üzerinden de kolaylıkla ödeme yapabilirsiniz. Ödeme sayfasına git dediğinizde bu tarafa fatura ve adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Siparişinizle ilgili herhangi bir notunuz varsa iletmeniz gereken bu kısımdan belirtiyorsunuz. Daha sonrasında siparişi onayla kısmına tıkladığınızda ödeme kısmına geçiyor arkadaşlar. Ee, ödeme kısmına geçtiğinde bakın burada tek çekim, e, taksitli şekilde iki ay ile on iki ay arasında taksitli şekilde, e, ödeme yapabiliyorsunuz. Ya da, e, işte B K M Express, kart puanları ile ödeme, ön ödemeli, maksimum mobil ödeme, tosta ödeme gibi birçok ödeme seçeneğimiz mevcut. Bunlardan herhangi biri ile ödeme yapıp ürününüzü satın alabilirsiniz. Ee, siparişler aynı gün içinde kargoya verilmektedir arkadaşlar. Hani bundan yana, e, bir şüpheniz olmasın. Onun dışında dediğim gibi teyipler, hoparlörler, midrange'ler, amfiler, midbasslar, montaj kitleri, güç kabloları, hoparlör kabloları, blok dağıtıcı, Y kablo, yani, e, aklınıza gelebilecek birçok şeyi ekledik. Şu an sadece dediğim gibi pandizotlar, e, F M transistörler, e, ile alakalı birkaç ürün, yani birkaç demeyeyim yine bayağı var ama yani önemli olan kısımları ekledik. El yapımı R C A kablolarının, e, büyük bölümünü ekledik. Bir iki dörtlerle iki altılar kaldı. Onları da ekleyeceğim arkadaşlar.
Yani web sitemiz hazır bir konumda, isteyen buradan alışverişini rahatlıkla yapabilir. Ee, dediğim gibi ister taksitli ister peşin şekilde bu şey buradan ödeme yapıp satın alabileceğiniz gibi aynı şekilde e, eski usul e, I B A N'a havale şeklinde de e, alışverişimize devam etmekteyiz. Sizin için hangisi uygunsa o şekilde Sizin için hangisi uygunsa o şekilde alışverişimize devam etmekteyiz. Yani eski sistemimiz devam ediyor. Sadece bir yenilik daha katarak kredi kartı ve kredi kartıyla taksitli alışveriş şeklinde alışveriş yapabilmeniz için web sitemizi düzenledim arkadaşlar. Ee, bunun da bilgisini buradan vermiş olayım. Yine kafanıza takılan, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Hani web sitesini olabildiğince basit ve anlaşılır bir şekilde tasarlamaya çalıştım. Umarım ee, başarabilmişimdir diyeyim. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Sizden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun.